Herkese merhaba arkadaşlar. Forma çekilişimiz için birlikteyiz.
Bünye'de oynayacak.
Şuradan videomuzun linkini kopyalayalım. Rastgele yorum seçeceğimiz şu siteye girdik. Video linkimizi yapıştırdık. Yinelenen kullanıcıları filtrelemiyoruz. Ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar şansınız vardı. Yorumlara verilen yanıtları dahil edelim. Yorumları getirelim. Bakalım kaç yorum olmuş. En son 2000 yorum falan vardı. 2266. Başlatmadan önce hemen şunu belirteyim. Bir asil, iki de yedek seçeceğiz arkadaşlar. Herhangi bir iletişim kopukluğu olursa birinciyle ikinciye, o da olmazsa üçüncü arkadaşımıza hediyesini göndereceğiz. Başlatıyoruz. Bakalım şanslı talihlimiz hanginiz? Poyraz Genç Galatasaray yazmış. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Bize Instagram'dan, Twitter'dan veya YouTube'dan yorumların altından ulaşsın. Biz kendisine mail adresimizi, gerçi mail adresimiz de var zaten, oradan da ulaşabilir. Galatasaray formasını kendisine hediye ediyoruz. Güle güle kullansın. Şimdi Poyraz Genç'in bize ulaşamaması ihtimaline karşı ikinci kazananımızı belirleyelim. Başka bir kazanan seç diyor. Doğukan Kılıç Aslan. Ne demiş? İzle mekan üzerinde onu da belirttim ama Jimmy Durmaz son zamanlarda çok etkili oynuyor. Evet, Red Tiger'da Jimmy Durmaz'ı kadrosuna almıştı. Bakalım yarın Trabzon'a karşı nasıl oynayacak. Kendisini de tebrik ediyoruz. İlk arkadaşımızın adı neydi? Kusura bakmayın, hatırlayamadım şimdi. O ulaşamazsa bize Doğukan Kılıçaslan hediyesini göndereceğiz. Hangi takım olduğunu belirtmemiş. Artık yorumlarda tekrar bize ulaştığında yazar. Son arkadaşımızı seçiyoruz. Poyraz Genç bugün çok şanslı. Muhtemelen birden fazla yorum yaptı. Tekrar yeniliyoruz. Bu nedir ya? Normal mi acaba bu? <laughs> Tekrar yeniliyoruz üçüncü arkadaşımız için. Poyraz Genç bize mutlaka ulaşacaktır. Enes Bayrak. Fenerbahçe forması çıkar Allah. Allah için demek istemiş herhalde. Kendisini de tebrik ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu çekilişlerimiz muhtemelen devam eder. Bakalım ilerleyen haftalarda. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kazanan arkadaşımızı şimdiden tebrik ediyorum. Bize ulaşsın. Keyifli haftalar. Görüşmek üzere.